İlişkide en çok konuşulan konulardan biri kırmızı bayraklar. Burada kırmızı bayrak derken bir ilişkideki uyarı işaretlerinden bahsediyorum. Yani bir ilişkinin gidişatında sana dur, dikkat et diyen uyarı sinyallerinden. Yani senin hayatına zarar verebilecek bazı davranışlardan, durumlardan. Ve çoğu insan bu kırmızı bayraklardan koşarak kaçıyor. Çünkü sosyal medya bu kırmızı bayraklara dair adeta bir alarm panosu gibi uyarılarla dolu. Mesela nedir bunlar? Senin mesajına 3 saat içinde cevap vermediyse kaç. Tatile gittiğinde arkadaş grubunda kız ya da erkek varsa kaç. Annesiyle çok yakınsa kaç. Çok çalışıyorsa kaç. Az çalışıyorsa yine kaç. Ya da en az bir kere bile eski sevgilisinden bahsettiyse hemen kaç. Şimdi böyle bir dünya yok. İlişki böyle bir checklist üzerinden yaşanmaz. Çünkü ilişki kaçılması gereken maddeleri yöneterek yaşandığında kendi duygularını ve kendi gerçekliğini ıskalarsın. Burada önemli olan doğru sinyalleri emekle, sabırla, açık yüreklilikle ortaya koymak ve partnerinin de koymasını sağlamak. Çünkü neden? Çünkü bir ilişkiye herkes kendi bagajlarıyla geliyor. Bu bagajların içerisinde çok şey var. Nedir bunlar? Varsa çocukluktan gelen travmalar, hayal kırıklıkları, önceki ilişkilerden gelen yaralar ve bugüne kadar alışılmış olan savunma mekanizmaları, hayatla baş etme mekanizmaları, ümitler, hayaller, sevinçler, iyi kötü her şey. Bir ilişkinin başında ya da çok geç kalmadan ortasında önemli olan bu valizleri beraber açıp içinde görünen, görünmeyen bütün yükleri şeffaflıkla ortaya koymak ve bütün o valizin içinde gördüğün her şeye rağmen partnerine evet, bütün bunlarla birlikte bu yolu seninle yürümeye gönüllüyüm diyebilmektir önemli olan ve gönüllülük de bunu gerektirir. Çünkü mükemmel, kusursuz, bembeyaz bir sayfa gibi bir araya gelmiş bir iki insan çok da mümkün değil. Yani biraz gerçekçi olmak gerekiyor. Çünkü ilişki mükemmel insanı bulma meselesi değil. Eksiklerinle ve eksikleriyle bu yolu beraber yürümeye gönüllü olma meselesi. Eksikleri olan iki insanın birbirine omuz vermesiyle bir yolu yürümektir ilişki. Ve bazen o eksiklerden öyle güzel bir sevgi doğar ki hayatın yükü hafifler. Önemli olan bu insanla neye gönüllü olduğunu doğru fark etmek. Tabii bunlardan bahsederken uyarı işaretlerini görmezden gelin demiyorum. Tabii ki kırmızı bayraklar, uyarı işaretler göz ardı edilmemeli. Ama burada kritik bir ayrım var. Önemli olan o kırmızı bayrakları doğru okumak. Çünkü evet, bazı kırmızı bayraklar senin sağlıklı sınırlar çizmen için bir uyarı işaretidir. Ama bazen de bir kırmızı bayrak o kişinin de kendi kişisel yolculuğunda dönüşmeye, değişmeye çalıştığının bir göstergesidir. Yani mesele o işaretin Bir uyarı işareti mi yoksa bir gelişim çağrısı mı olduğunu doğru anlayabilmek. O yüzden sabırla, emekle ve kalbindeki olgunlukla bakabilmek gerekiyor ilişkiye. Yani kapsayıcı, gerçekçi, rasyonel ama duygularını da ıskalamadan. Her zaman şunun altını çizmekte fayda görüyorum. İlişki iki mükemmel insanın bir araya gelmesi değildir. İlişki yaraları olan iki insanın geçmişten gelen kusurlarıyla birlikte birbirlerine iyi gelmeyi öğrendiği, beraber yürümeye, gönüllü olmayı öğrendiği bir yolculuktur. O yüzden ilişki kusursuzluk aradığında çoğu zaman hüsranla sonuçlanır. İlişki kusursuzlukla değil, emekle, sabırla ve şefkatle yönetilir. Peki bu uyarı işaretleri nedir? Kırmızı bayraklar nedir? Bazen de gerçekten göz ardı etmememiz gereken bazı kırmızı bayraklar vardır. Şimdi gelin sıradaki konuya geçelim ve bir ilişkide asla göz ardı etmememiz gereken 6 temel işaretin ne olduğuna beraber bakalım.